Makarna kraliçesi sevgili Ferda Ulaşoğlu bizimle birlikte. Bir işkoliktir kendisi.
Merhaba.
Hoş geldin Ferda'cığım.
Teşekkür ederim.
Nasılsın?
Sağ ol. Çok mersi.
Ben Ferda'cığım diyorum çünkü Ferda benim çok sevdiğim bir arkadaşım ve ne kadar çalışkan olduğunu biliyorum. Konumuz da kadınlar, ana temamız kadınlar biliyorsunuz. Hep diyoruz ya kadınların hikayeleri, kadınlar kendilerine bir yaşam alanı açmalı, birbirimize yardım etmeliyiz. İşte Ferda da onlardan birisi.
Bu arada bizim çok iyi dostumuz bu arada.
Ay bak, çok, çok, evet.
Yani biz burada hiçbir yabancılık çekmiyoruz.
Aynen Lal, kendini çok yakın hissedebilirsin.
Onu televizyonda tanıyoruz.
Öyle zaten öyle.
Evet, rahat rahat.
Çok şanslı hissediyorum. Çünkü çok önemli bir
Ferda Ulaşoğlu'na çok teşekkür edelim. Gelirken o kadar güzel paketler hazırlamış ki böyle yapraklarıyla, güzel böyle yılbaşı süsleriyle 2009'da böyle size bereket getirsin diye vallahi 20 paket özenle bezenle Leyla Hanım'a çok çok teşekkür ediyorum bunları güzel güzel hazırladığı için. Bunlardan da size armağan edecek ama armağan ederken de makarna yolculuğunu, makarna hikayesini de bize anlatacak.
Evet, evet.
Değil mi?
Evet.
Bu makarnayla tanışman nasıl oldu Ferda? Makarnacılık nereden geliyor? He? Türkiye'deki makarnalar bitti de İtalya'ya mı sıra geldi? Burada İtalyanlar var şimdi bana kızacaklar.
Evet.
He.
Yok, biz kızmıyoruz.
Evet şekerim.
Şimdi ben Eczacılık Fakültesini bitirdikten sonra gıda işine başladım.
Evet.
Ve o arada İtalyan restoranları şimdiki gibi çok sayıda yoktu. Sadece belli sayılarda vardı.
Evet, pizzacılar vardı böyle az az, değil mi?
Pizzacılar vardı ama birkaç tane de böyle gerçek orijinal İtalyan restoranları vardı. Ve onlar İtalya'nın en iyi makarnasını getirmek istediler. Yani o markanın Türkiye'ye gelmesini istediler. Onun üzerine ben kendi markamla kontağa geçtim ve onun markamı Türkiye'ye getirdim.
Evet.
Gerçekten İtalyan en iyi makarnası olduğu için. Ve gün geçtikçe de yeni İtalyan restoranları, 5 yıldızlı oteller açıldıkça bizim pazarımız büyüdü. Ve çok mutluyum, çok iyi bir marka getirdiğim için.
Evet.
Çünkü Türkiye'deki üreticileri de bir etkiliyor.
Evet.
Ve Türk üreticilerinin eğer ithal ürün kullanıyorsalar en iyisini kullanmasını istiyorum. Ve o yüzden de ithal ettiğim ürünlerde en iyi kaliteyi getirmeye çalışıyorum.
Evet. Peki çok pahalı makarnalar mı bunlar?
Aslında pahalı gibi, yani diğer markalara göre pahalı gözüküyor ama bunun pahalı olmasının nedenleri var.
Değil.
Yani kullanılan durum buğdayı irmiğinden dünyanın en iyi durum buğdayı irmikleri kullanılıyor bu makarnada. Özel su kullanıyor ve kurutma süresi de makarnanın kalitesinde önemli.
Önemli mi şefim bunlar?
Çok çok önemli. Ben onu söylemek istiyordum.
Ha. Şimdi bütün yerli makarnacılar ayaklanıp bana kızmasınlar bu sefer.
Ferda
Hayır, onlara katkıda da bulunuyoruz
Türkiye'de de çok güzel
yok.
bence.
makarnalar var vallahi. Biz ne makarnalarla büyüdük ayol.
Kesinlikle öyle. Ben ya kesinlikle öyle.
Ha.
Ben sadece şunu mu söyleyeyim? Yani tabii makarna İtalya'da doğan bir şey olduğu için Türk üreticiler de böyle bir markanın Türkiye'ye girmiş olmasından dolayı onlar da ürünlerini geliştirdiler. O yüzden çok güzel oldu.
Mutluluk tabii doğru.
Ben çok çok
Aslında iyi bir pazar oldu. Yani rekabet kaliteyi belki getirecek, değil mi?
Evet.
Önemli bir şey.
kesinlikle.
Ayrıca ben karışıyorum tabii bunlar her şeyi söylediklerini için benim
Karış şekerim. Sen söyle, asıl sen söyle.
asıl ben söylüyorum.
Ana kraliçe. Evet.
Gerçekten Gerçekten yani onun sponsorluk ettiğim için veya onun söyledikleri doğruladığı için İtalya'da en iyi makarna. Ve gerçekten mesela fazla malzeme olmadan tek bu tereyağı ile ve biraz peynir üzerinde bir yemek.
Evet. Of ne lezzet. Hala biz geleceğiz makarna yemeye. O da ayrı bir mevzu.
Tabii.
Makarnayı çok haşlıyoruz. O yüzden daha ağır oluyor.
Evet.
O yüzden İtalyan usulü olarak, yani al dente denilen kıvamda, yani hafif diri olarak haşladığımız zaman daha hafif olarak makarnayı tüketebiliyoruz.
Evet.
Hem hazmetmesi kolay hem lezzeti daha kolay.
Evet.
Belki başta zorluk çekebiliyoruz çünkü biz çok haşlamaya alıştığımız için, ama bir süre sonra İtalyan tarzının tüketiminin ve hazmının kolay olduğunu anlıyoruz.
Evet, çok da lezzetli oluyor.
Biz yemek yerken
Peki, teşekkür ediyorum.
İyi günler.
Rica ederiz şekerim. Makarnanı göndereceğiz. Görüşmek üzere. Afiyetler olsun. Evet.
Hülya şey diyecektim, biz yemek
Ben diye çocuğu da varmış. Şimdi normalde çocuklarımıza belki direkt olarak balığı, eti direkt yediremeyebiliriz, yediremiyor olabiliriz. Bunu makarna ile sos yaparsak, balıklı makarna, çok güzel balıklı makarnalar var zaten İtalyan restoranlarında da yiyoruz.
Evet. Çok.
Etli, bu şekilde çocuğa hem et yedirmiş oluruz, hem makarna yedirmiş oluruz.
Evet. Bir de o makarnaların şekilleri, işte ne bileyim içine koyulan garnitürler.
Evet, çocuğun ilgisini de çeker.
Mesela o kulaklı makarna süper bir şey yani, İtalyan makarnası.
Evet, çok önemli.